Merhaba arkadaşlar, ben Cüneyt Hoca. Grafik problemleri test iki ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada daire grafiği sorusuyla başlayacağız. Birinci sorudan hemen başlayalım. Aşağıdaki dairesel grafik bir çiftçinin tarlasına ektiği ürünlerin dağılımını göstermektedir. Dairesel grafik için demiştik ki veri kaç olursa olsun buradaki derecelerle orantılı olmak zorunda demiştik. Tam olarak bununla alakalı bir soru. Burası yüz yirmi derece. Biliyorsun burası diklik, burası doksan derece. iki yüz on. Buraya da yüz elli derece kalmış oluyor arkadaşlar. Doğru orantı bu derecelerle doğru orantılı olacak. O zaman arpa, mısır ve yulafı soruyor. Arpa yüz yirmi K, mısır doksan K ve yulaf yüz elli K. Tabii ki bu kadar büyük sayılarla işlem yapmayacağım. Sadeleştire sadeleştire gidiyorum. Birer sıfırımı aldım. Her tarafı da üçe bölüyorum. dört K, üçe böldüm üç K, üçe böldüm beş K. Yani dört, üç ve beş ile doğru orantılı olmuş oluyor arkadaşlar. Birinci sorumuz bu şekilde hallolmuş oldu. Hemen ikinci soruya bakıyorum. Aşağıdaki daire grafiğinde bir şirketin aylık gelirinin harcama kalemlerine göre dağılımları verilmiştir. Ödenen maaşlar, ödenen sigortalar, elektrik, kira, diğer olarak dairelerin içerisinde derecelerle ayrılmış arkadaşlar. Buna göre bu grafikte verilen veril bilgiler dikkate alındığında hangisi bulunabilir demiş. Şirket çalışanlarına ödenen maaşlar. Ödenen maaşlar derecesini buradan ne yapıyorum? kırk, yüz yirmi, yüz elli, iki yüz yetmiş. Buraya doksan derece olarak bulmuş oluyorum. Sonrasında şirketin kiraya ödediği tutarın elektrik faturasında ödediği tutardan kaç T L fazla oldu demiş. T L olarak bulamazsın. Bak burada da ödenen maaşı da bulamazsın. Çünkü verilen toplam maaş verilmesi gerekirdi sana. Toplamı bilsen bunları oranlaya oranlaya ilerlersin ama toplam veya herhangi birinin fiyatını bilmiyorsun. O yüzden bunu bulamazsın. Bunu da bulamazsın. Şirketin kaç tane sigortalı çalışanı oldu? Yani burada da aynı şekilde yani hiçbir bu veriyle alakalı bilgi yok. Bunu da bulamayız. Şirkette çalışanların sigortasını ödenen tutarın kiraya ödenen tutarın kaç katı oldu? Bak buna bir bakalım. Kaç katı diyor. Yani burada katı dediği için oran devreye giriyor. Çalışanların sigortasını ödenen tutar. Yani şurası. Kiraya ödenen tutar şurası. Bu seksen derece. E, öteki de yüz yirmi derece. Bunu buna böldüğünde tam olarak üç bölü iki katı olduğunu bulmuş olursun. Burada bir oran bulabilirsin. Hemen diğer şıkka da bakalım. Şirketin çalışanlarının maaşlarına ödediği tutarın çalışanların sigortasını ödenen tutar kaç T L? Bak birim bulamazsın. Kaç olduğunu bulamazsın. Ama kat bulabilirsin. T L olarak bulabilmemiz için bunlardan herhangi birini veya tamamını vermesi gerekirdi. O yüzden doğru seçeneğimiz Denizli arkadaşlar. Sadece oran bulabilir.
Üçüncü sorudayız arkadaşlar. İşte şu an her şeyini bulabildiğimiz bir daire grafiği sorusuyla karşı karşıyayız. Bir müzik evinde belirli bir dönemde satılan enstrümanlara ait bilgiler tabloda verilmiştir. Buna göre bu müzik evinde satılan enstrüman sayıları bir daire grafiğiyle gösterilirse eğer satılan keman sayısının daire diliminin merkez açısını bana soruyor. Şimdi burada gitar, piyano, keman, yan flüt, bateri hepsi toplam kaç tane ona bakacağım. yüz yirmi üç, yüz altmış altı, iki yüz bir, dokuz da buradan iki yüz on tane veri burada söz konusu. Ama ben kaç veri olursa olsun, bir milyon enstrüman da olsa ben bunu üç yüz altmış derecede ifade edebilirim. Çünkü yani ne olursa olsun benim çizebileceğim dünya üç yüz altmış derece. Yani başka bir şeyi yok. Sonrasında buradan başlayalım. iki yüz on veri üç yüz altmış ile eşleşecek. iki yüz on eşittir. Buraya da üç yüz altmış diyorum. Bana diyor ki keman kaç derece olur? Yani otuz beş bölü iki yüz on kaça eşitse buradaki x derecede ona tekabül etmiş olacak. otuz beşe böldüm, otuz beşe böldüm altı, altıya böldüm, altıya böldüm altmış. Burada hiçbir şey kalmadı. İçler dışlar. X eşittir altmış olmuş oluyor arkadaşlar. Gördüğün gibi kaç enstrüman olursa olsun benim ifade edebileceğim derece üç yüz altmış derece olduğu için bunun dışına çıkamıyorum. Dördüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki daire grafiği ve tablo internet üzerinden satış yapan A, B, C, D, E alışveriş sitelerinin elde ettikleri gelir dağılımını göstermektedir. Buna göre B alışveriş sitesinden elde ettiği gelir kaç milyon T L'dir diye sormuş. Şimdi yüz elli burada, altmış burada, B burası doksan biliyorsun. E o zaman buraya altmış derece kalmış oluyor. Diğer kısımda D ve E birlikte yer alıyormuş. on dokuz ve on üçten toplamda otuz iki milyon T L gelir elde etmiş oluyor. Peki burası otuz iki milyon kaç dereceyle ifade edilmişti? altmış derecelik ifade otuz iki milyon. Değil mi? E, aynı şekilde doksan derecelik ifade kaç milyon ona bakacağım. Yine oran orantı. altmış bölü doksan eşittir otuz iki bölü x. Böl otuza iki, böl otuza üç, böl ikiye, böl ikiye on altı, minik bir içler dışlar x eşittir kırk sekiz olmuş oluyor arkadaşlar. Beşinci sorudayız arkadaşlar. K, L, M ve N marka araçların satıldığı bir ülkede araçlara ait sayıların dağılımı aşağıdaki dairesel grafikte gösterilmiştir. Bu ülkede satılan toplam araç sayısı dört yüz yirmi bin olup M marka araçların yüzde ikisi arıza sebebiyle fabrikaya çağrılmıştır. Şimdi öncelikle yüz altmış burası, iki yüz on burası, doksan, M marka araçları altmış derece kalıyor. altmış derece üç yüz altmışın kaçta kaçıysa eşit olacak. M marka araçların sayısı, bütün araçlar dört yüz yirmi idi, buna eşitleyeceğim. Peki. Böldüm böldüm altı, böldüm böldüm yetmiş, minik bir içler dışlar M demek ki yetmiş bin olmuş oldu. yetmiş bin tane M marka araç var ve bunların yüzde ikisi arızaya çağrılmış. iki sıfır aşağıdan, iki sıfır yukarıdan, yedi yüz çarpı iki, bin dört yüz tane araç fabrikaya çağrılmış arkadaşlar. Altıncı sorudayız arkadaşlar. Tabloda bir ailenin bir aylık sürede yaptığı harcamaların yüzdesel dağılımı verilmiştir. Buna göre bu ailenin giderleri bir, bir daire grafiğinde gösterilecek olursa ısınma giderlerini gösteren pembe dilim aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi burada yüzde olarak verilmiş. Yüzde olarak kaça tekabül ediyorsa derece olarak da o kadarlık bir orana denk gelecek. O zaman ısınma dediğim arkadaş on beş bölü yüz olduğuna göre eşittir. Isınmanın daire grafiğinde gösterimi de x bölü, e, tamamı zaten üç yüz altmış, bu hiçbir zaman değişmeyecek. Bir sıfır götürdüm, bir sıfır götürdüm. beşe böldüm iki, beşe böldüm üç, ikiye böldüm, ikiye böldüm on sekiz. Minik bir içler dışlar yaptım. O da elli dört, yani o da Edirne olmuş oldu arkadaşlar. Yedinci sorudayız arkadaşlar. Aşağıdaki daire grafiği bir oto tamircisine gelen beş farklı marka aracın sayısını, tablo ise bu araçların her birinden elde edilen geliri göstermektedir demiş. Bu oto tamircisine gelen aracın araç sayısı iki yüz kırk olduğuna göre C marka araçtan elde edilen gelir topta, toplam kaç bin T L'dir diye sormuş. Şimdi toplam iki yüz kırk araç geliyor. iki yüz kırk aracın kaçı C aracı eşittir üç yüz altmış derecenin kaçı C derecesi? Hemen hesaplıyorum. altmış, otuz, doksan, yetmiş iki, yüz sekiz. Yine buradan yüz seksen geldi. doksan da buradaydı. Burası doksan dereceymiş. doksan bölü üç yüz altmış. Böldüm doksana bir, böldüm doksana dört. Böldüm dört, böldüm altı, altmış olmuş oldu. X buradan altmış imiş arkadaşlar. Yani altmış tane araç var C markası. Çarpı bir buçuk yani bin beş yüz T L. Buradan da altmış çarpı bin beş yüz yaptığım vakit doksan bin olmuş oluyor arkadaşlar. Bunu da bu şekilde hallettik.